Merhabalar, bir dakikalık AlgoritmikTrade kodlama eğitim videolarına hoş geldiniz. Bu videomuzda OnInit fonksiyonunu öğreneceğiz. Şimdi ben her zaman olduğu gibi buradaki I D E yazan kısımla kodlama alanına, meta editör alanına geçiyorum ve yeni bir expert oluşturacağım. Bu expert'in ismi OnInit. Hazır şablonum oluştu. Burada OnInit fonksiyonunu bir önceki short videomuzda öğrenmiştik. Bugünkü öğreneceğimiz OnInit fonksiyonu sadece bir defa expert'i grafiğin üzerinden kaldırdığımız anda çalışan bir fonksiyon. Şimdi hemen test edelim. Diyorum ki alert expert kaldırıldı. Compile ettim. Şimdi geliyorum görünüm kılavuz menüsünden uzman danışmanlar oluşturduğum expert'in ismi. OnInit görüyorsunuz, grafiğin üzerine bıraktım. Herhangi bir işlem yapmadım. Ne zaman ki ben expert'i grafikten kaldırırım, bu OnInit fonksiyonu üzerine yazdım. Alert çalıştı ve expert'in kaldırıldığını bize bildirdi. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.